on dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Metnimizi okuyalım. Zekat verecek kişi akrabalarından ihtiyacı olana öncelik vermelidir. Ancak zekat verilecek kişi zekat verenin bakmakla yükümlü olduğu biri olamaz. Buna göre aşağıdaki akrabalardan hangisine zekat verilemez? Verilemezin altını bir kez daha çizelim. Kur'an-ı Kerim'de sekiz sınıf insana zekat verildiğinden söz ediliyor. Fakirlere, yoksullara, özgürlüğü elinden alınmış kölelere, borçlulara, Allah yolunda olanlara, zekat memurlarına, kalpleri İslam'a alıştırılmak istenenlere, yolda kalmışlara. Evet, biz zekatlarımızı verirken tabii öncelikle akrabalarımızdan başlamak durumundayız. Ancak e, bu akrabalar, bakmakla yükümlü olduğumuz akrabalar olmamalı. Peki bakmakla yükümlü olduğumuz kişiler kimlerdir? Anne, babamız, dede, ninemiz, büyük annemiz, çocuklarımız yani oğlumuz, kızımız ve torunlarımız. Buna göre baktığımızda hangisine verilemez dediğine göre yeğene verilir, kardeş çocuğu. Halaya verilir, babamızın kız kardeşi. Teyzeye verilir, annemizin kız kardeşi. Ancak toruna verilmez. Yani biz torunumuza zekat veremiyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Sosyal mesafemizi koruyalım. Veren el olmaya çalışalım. on beşinci sorumuzla devam ediyoruz. on beşinci soruda beş tane atasözü verilmiş. Bunların kaç tanesi İslam'ın paylaşma veya yardımlaşmaya verdiği önemi desteklemektedir diye soruluyor. Birinci atasözümüzden başlayalım. Yalnız taş duvar olmaz. Burada Yardımlaşmadan söz ediyor. Aradığımız atasözlerinden biri. Yani insan tek başına yapamaz. İnsanların birbiriyle yardımlaşması lazım. Toplumda bireylerin birbirine ihtiyaçları var. Bundan söz ediyor. İkinci atasözü ak akçe kara gün içindir. Bu daha çok gelecekle ilgili planlamalar yapmak, geleceğe bir takım hazırlıklar yapmak, biriktirmek anlamında bir atasözü. Bu bizim aradığımız atasözü değil. Üç, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yine burada yardımlaşmadan söz ediyor. Bir el tek başına bir iş yapamaz ama iki el en azından ses yapabilir. Yani iki insan, üç insan bir araya gelince birçok şeyi birlikte başarırlar. Bu aradığımız atasözlerinden, yani yardımlaşma ilgili atasözlerinden. Ne verirsen elinle, o gelir seninle. Burada da paylaşmadan söz ediyor. Yani bu dünyada vereceksin ki öbür dünyada onun karşılığını göresin. Ne ekersen onu biçersin anlamında paylaşmadan söz eden bir atasözü. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Yine burada yardımlaşmadan söz ediyor. Bir taşı, kocaman bir taşı tek başına kaldıramaz. Ama birkaç kişi bir araya geldiğinde o taşı kaldırırsın anlamında bir atasözümüz, yani yardımlaşmadan söz ediyor. Bu da aradığımız atasözü. O halde bir, üç, dört ve beş. O, e, o zaman doğru cevabımız ne olur? dört tane doğru cevabımızdan dört taneden söz edebiliriz. Yanlış taş duvar olmaz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ne verirsen elinle, o gelir seninle. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz. Demek ki dört tane atasözü İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önemi destekler niteliktedir. Sosyal mesafemizi koruyalım, bilgimizi, malımızı, tecrübemizi paylaşmayı unutmayalım. Sırada on altıncı sorumuz var.
Önce metnimizi okuyalım. Toplum yardımlaşma ve paylaşma sayesinde ayakta kalabilir. Eğer toplumdaki bireyler birbirlerini, birbirlerini görmezden gelir ve yardımlaşmayı terk ederlerse insanlar arasında sevgisizlik, düşmanlık ve çatışma artar. Toplumdaki birlik, beraberlik ve huzur ortamı zarar görür. Bu nedenle toplumlar için sosyal dayanışma çok önemlidir. Buna göre yardımlaşma ve paylaşma ile ilgili olarak bir. Birlik ve beraberliği kuvvetlendirir. iki. Toplumsal barış ve huzura katkı sağlar. üç. Fakirlerle zenginler arasındaki bağı zedeler. Yargılarından hangileri doğrudur? Evet, genelde değildir'e alıştık ama burada doğru, doğru isteniyor bizden. Bakalım birinci öncülden başlayalım. bir. Birlik ve beraberliği kuvvetlendirir. Nereden anlıyoruz bakalım. Eğer toplumdaki bireyler birbirini görmezden gelir ve yardımlaşmayı terk ederlerse insanlar arasında sevgisizlik, düşmanlık ve çatışma artar. Toplumdaki birlik, beraberlik ve huzur ortamı zarar görür. Birlik, beraberlik ve huzur ortamı zarar görür diyor. Eğer yardımlaşma olmazsa, toplumdaki bireyler birbirini görmezse. O halde bir aradığımız cevaplardan biridir. Birlik ve beraberlik kuvvetlendirir. İkinci öncül, toplumsal barış ve huzura katkı sağlar. Evet, tersini genelde burada bulmaya çalıştık bugün. Yardımlaşma terk edilirse insanlar arasında sevgisizlik, düşmanlık ve çatışma artar. Bunun tersi nedir? Eğer yardımlaşırsak sevgi, dostluk artar. Yani barış ve huzur artar. Üç. Fakirlerle zenginler arasında bağı zedeler. Eğer yardımlaşma ve paylaşma olmazsa elbette ki fakirlerle zenginler arasındaki bağı zedeler. Ancak Yardımlaşma ve paylaşma olursa fakirlerle zenginler arasındaki bağ güçlenir, kuvvetlenir. O halde üçüncü öncül bizim aradığımız öncül değil. Buna göre birinci yargı ve ikinci yargı yardımlaşma ve paylaşma ile ilgili olarak doğrudur. bir ve iki C şıkkında mevcuttur. O halde doğru cevabımız C şıkkıdır. Sosyal mesafemizi koruyalım. Bazen teknolojiden uzak durup ailemizle sohbet edelim. Sırada on yedinci soru var. on yedinci soru bilgiye dayalı bir soru. Evet, dikkat edelim. Bir tablo verilmiş. Tabloda zekat verilecek mallar ve oranlar yazılmış. Tabloya göre zekat verilen mallardan hangilerinin oranı yanlış verilmiştir? Hangilerinin oranı yanlış verilmiştir? Evet, birincisinden başlayalım. Para, altın, gümüş, menkul değerler ve ticaret malları. Bunların oranı bir bölü kırktı. Yani yüzde iki buçuktu. İkinci e, maddeyle devam edelim. Koyun, keçi bir bölü kırk, yani kırkta bir. Evet, bu doğru. Sığır manda otuzda bir oranımız doğru. otuzda bir. Develerde beşte bir doğru. Madenlerde beşte bir doğru. Toprak ürünlerinde ise iki tane bilgi var. Bunlardan birincisi, eğer toprak bizim tarafımızdan sulanıyor, gübreleniyor ise yirmide bir. Eğer sulanmıyorsa onda bir. Yani bir bölü on veya bir bölü yirmi şeklinde bunun oranı var. Buna göre yanlış olan bizden istendiğine göre bizden istenilen yanlışa bakalım. Birinci oran yanlış verilmiş. Bir de altıncı oran yanlış verilmiş. O zaman doğru cevabımız ne olur? bir ve altı, yani B şıkkı olmuş olur. Sosyal mesafemizi koruyalım. Yemeklerden sonra dişlerimizi fırçalayalım.